Bugün Adıyaman'da Yeşilay Şube Müdürlüğümüz, Şube Başkanlığımız Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün ortaklığında yaklaşık yüz elli sporcunun katılımıyla Türkiye'de seksen bir ilde eş zamanlı olarak on birinci bisiklet turunu gerçekleştirdik. İlimizden yaklaşık yüz elli sporcumuz bu aktiviteye dahil oldu. Bisiklet sporunun farkındalığı, sağlıklı bir beden yapısına kavuşma amacıyla gerçekten olumlu ve yerinde bir e, e, faaliyetti. Biz herkesi bisiklet sporunu yapmaya davet ediyoruz. Zeynel Abidin Şenlik, Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Spor Faaliyetleri Şube Müdürü.
Köylü. E, güzel geçti on birinci Yeşilay Haftası. E, gayet iyiydi, zevkliydi, kalabalıktı. Bisikletler çoktu, eğlenceliydi, arkadaşlarımızla toplandık. E, uzun bir turdu, yorucu değildi. Güzel.
Evet, öneriyorum herkese. Güzel geçti. Sağlığımız için de dediğim gibi önemli. Onun için güzel bir aktivite olduğuna başvuruyorum.
Çok güzel geçti. Bugün çocuklarımla geldim. Onlarla beraber bisiklet etkin e, bisiklet faaliyetlerini Adıyaman'da alıştırmak için çocuklarımla geldim. Çocuklar görsün, alışsınlar diye.